Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kenzül İrfan derslerimize devam ediyoruz. 14. Bab, Babu ma ca'e fi fadli Ebi Bekrin es-Sıddîqi. Bekrin Sıddîqi. Ebu Bekir Sıddık Efendimizin faziletleri hakkında gelen rivayetlerin babı, hadislerin babı. Yani babu ma ca'e veyahut da babun fi ma ca'e. Fi rivayetin ca'e fi fadlı Ebi Bekrin es-Sıddîqi. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Ebu Bekir'in, Ebu Bekir hayrun nas, insanların en hayırlısıdır. İlla en yekûne nebiyyün, nebi olması müstesna. Yani insanlardan peygamberler hariç diğer insanların en hayırlısıdır. Nebi müstesna olduğu halde Ebu Bekir herkesten eftaldir, üstündür. Ebu Bekir'in minni, Ebu Bekir bendendir. Ve ene minhu, ben de ondanım. Ve Ebu Bekir'in, Ebu Bekir ehi, benim kardeşimdir. Fid dünya, dünyada vel ahirete, ahirette. Ebu Bekir benden ve ben Ebu Bekir'denim. Ebu Bekir dünya ve ahirette kardeşimdir. Muru, emrediniz. Eba kime? Eba Bekir'in, Ebu Bekir Efendimiz'i emrediniz. Fel yusalli, kıldırsın bin nasi, insanlara namaz kıldırsın. Ebu Bekir Sıddık'a deyiniz, imam olup nasa, insanlara namaz kıldırsın. Bu hadisi şerif dahi Hazreti Sıddık'ın, yani Hazreti Ebu Bekir'in hilafetine işaret olan hadiselerdendir. Evet. En büyük zaten delil de budur. Peygamber Efendimiz hayattayken yerine bir tek onu geçirmiş. Evvelu men yedhulul cennete. Evvelu men, o kimselerin ilki ki yedhulu giriyor el cennete, cennete. Cennete giren kimselerin ilki min ümmeti, benim ümmetimden Ebu Bekir'in, Ebu Bekir'dir. Ümmetimden en evvel cennete dahil olan Ebu Bekir'dir. En nasu, insanlar külluhum hepsi yuhasebune, hesaba çekilirler. İlla Ebu Bekir'in, Ebu Bekir müstesna. Yevmi kıyamette, kıyamet gününde herkesle hesap görülür. Ancak Ebu Bekir müstesnadır, onunla görülmez. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarımıza, çevremize duyurmayı ihmal etmeyelim.